Herkese selam arkadaşlar. Bugün yanımda Yunus Burak Durmuş var. Kendisi G T A Vice City speedrunlarında Türkiye'yi temsil eden adam. Dünyada yirmi üçüncü ve Türkiye'nin de birincisi, o bayrakları dalgalandıran adam Yunus Burak Durmuş. Bana yayınlarda sürekli soruyorsunuz speedrun nasıl yapılır abi. Ben çok iyi bildiğimi iddia etmiyorum. Kendisi en iyi bilen adam şu anda bizim için. Bu arada hoş geldin abi, selamlar.
Hoş bulduk abi.
Kendisi on iki dakika elli yedi saniyede bitirerek Türkiye'nin birincisi, dünyanın da yirmi üçüncüsü olmayı başardı. Kendisinin rekorunu izleyeceğiz şimdi ve o da yorumlayacak nasıl yapılır, neler yapabilirsiniz. Yani bu G T A Vice speedrunlarının temeli nerede başlıyor? Bunları anlatacak bize. Bu arada bu tarz videoların devamı için de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yunus Burak'ın da Twitch kanalı aşağıda olacak. Oradan da takip edebilirsiniz kendisini. Ben şimdi başlatacağım videoyu. Kendisi de bize yorumlayacak neler yapmamız gerektiğini. Abi ben başlatıyorum. Sen neden bahsetmek istersen bahsedebilirsin.
Tamamdır abi. Şimdi zaten e, bu ya- bu yaptığımız speedrun'ın ilk üç buçuk dakikası falan tamamen boş. Yani gerçekten bekleme üzerine. Oraya gidene kadar, yani aksiyon başlayana kadar ben önceli, öncelikle bilmemiz gereken şeylerden biraz bahsedeyim. Replay sistemini öncelikle bilmemiz gerekiyor.
Tamamdır abi.
F bir çoğu kişinin daha önceden tecrübe ettiği bir şeydir zannediyorum. Yaklaşık otuz saniyelik bir oyunun tekrarını izletiyor bize.
Evet abi.
F iki var bir de. Aslında çoğu kişinin bilmediği şeyler F iki ve F üçün yararlı olduğu. F iki bu F bir replay'ini kaydetmemize yarıyor.
Süper.
F üç bu kaydettiğimiz replay'i tekrar oynatmaya yarıyor. Biz de bunları e, aslında olmadığımız yerlerden Rampage veya işte ne toplayabiliyoruz başka kıyafet ikonları vesaire toplayabiliyoruz.
Tamamdır. Tamamdır.
Daha önceden replay'leri daha sonradan oynatarak bunu yapabiliyoruz. Ama normal oyun sürecinde bunu yaptığımızda aslında geçmişten bir replay oynatıyor gibi oluyoruz. Bu kategoride yaptığımız ana şey önceden üç buçuk dakika bekleyip replay'i öyle alıp oyunu yeniden başlatmak. Bu sayede gelecekten replay alıyormuş gibi oyunu bir nevi bak diyelim.
<laughs> Deminden şimdiye geliyoruz yani.
Ya deminden şimdiye gelmektense şimdiden demine gidiyoruz diyelim. Çünkü geçmişe gelecekten oynatıyoruz ve şöyle bir şey oluyor aslında.
Doğru doğru.
Rampage'ların hepsi iki dakika süresi var.
Tamam.
Biz üç buçuk dakika e, şeyinde üç buçuk dakika sonra bir replay oluşturduğumuzda ve yeniden başlattığımızda oyuna oyunu oyun timer'ı sıfırdan başlıyor bir daha.
Evet.
Ve biz replay üzerinden Rampage'ı aldığımızda iki dakikalık bir timer başlıyor.
Tamamdır.
Ama bu replay'i tekrar oynatırsak oynattığımız replay üç buçuk dakikada olduğu için oyun bir bakıyor. Biz neredeyiz? Diyelim ki direkt başlar başlamaz oynattık. Sıfırdayız.
Tamam.
iki dakika sonra bir ama biz replay'i oynattığımızda
Bir daha söyler misin? iki dakika sonra dedin. Ses gitti. iki dakika sonra.
Biz replay oynattıktan sonra iki dakikalık süresi var Rampage'ın. iki dakika sonra bitmesi.
Tamam. Evet evet.
Yani ama biz replay oynattığımızda biz üç buçuğuncu dakikadaymışız gibi.
Anladım.
Ve replay sayesinde Rampage'ı bitirmiş oluyoruz. Böylece replay'i tekrar tekrar oynatarak hani Rampage'ı anında başlatıp bitirebiliyoruz.
Aynen. Burada da zaten gördüğünüz köprünün altından V C N e, haber helikopterini almaya gitti direkt olarak. Burada şimdi replay sistemini sokacak. Sol altta da görüyorsunuz klavyesinde hangi tuşlara bastığını, yaptığını. İsterseniz videoyu yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Hangi tuşlara bastığını rahatça görmek istiyorsanız.
Evet. Şimdi burada yaklaşık üç buçuk dakika olana kadar, yani üç buçuk dakikadan daha az gerçi. Ben oyun süresi için sıfır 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 beş çıkıyorum.
Hı hı.
Ve şu an görüyorsunuz M on altı Rampage'ın üzerinde replay alıyorum. F iki, F üç yapıyorum.
Tamam.
Daha sonra e, buradaki Safe House'un yanına gidiyorum. Safe House'un e, satın alma ikonuna gidebilirsem tabii, şu an başıma gelenler neler neler geldi orada başıma ama
Tamamdır. Aynen öyle.
e, satın alma ikonuna geldiğimde F ikiye basıyorum. Başta Rampage'ın orada F iki, F üç, F üç yapmıştım. Daha sonra marker'da F iki yaptım ve yeniden başlattım oyunu.
Tamam.
Şu an üç buçuğuncu dakikada yaklaşık bir replay'im var. Şimdi yapmam gereken şey şu. Hemen Pizza Boy'a gideceğim.
Evet, dokuz spamlemeye başladık.
Pizza Boy'a binmeden önce Rampage başlatacağım. Şimdi oyunda on mission zero dediğimiz bir e, değer var, değişken var. Bu değişken bizim görevde olup olmadığımızı söylüyor. Ve bu değişken sıfır olduğunda görev alabiliyoruz. Hani bu şöyle düşünelim. Tek, aynı andaki görev almamamız için yapılmış bir önlem gibi bir şey.
Anladım.
Ama işte bu replay'leri kullanarak bunu değiştireceğiz. Önce Rampage alacağım. Şeye bineceğim. Pizza Boy'a bineceğim. Daha sonra Rampage'ı tekrar oynat, şey, replay'i tekrar oynattım diyecek.
Evet.
Ve anında tekrar oynatacağım. Bu sefer oynattığımda Pizza Boy ve Rampage aynı anda başlayacak. Daha sonra yine bu kapataç işlemiyle tekrar tekrar tam on defa e, Pizza Boy görevini başlatacağım. Daha sonra Pizza Boy'un bir görevini Caps Lock'la iptal edeceğim. Geri kalan dokuz görev aslında arka planda çalışıyor. Ama yapmıyoruz.
Anladım. Peki dil değiştirmemizin bir önemi var mı burada? Almanca'ya aldım.
Ha, bu e, tekrar replay oynatacağımız için ileride bir daha Rampage almamak için. Çünkü Almanca versiyonlarında Rampage'lar kapalı.
Anladım. <laughs> Olaylara bak ya.
O yüzden.
Süper abi. Burada soygunları neden yapıyoruz peki?
Durdur abi, ben burayı biraz daha geniş anlatayım. Hani
Tamamdır, durdurdum. Buyur anlat.
Şimdi e, bu on tane pizza boy olayı vesaire e, önemli bir kısmı olayın. Çünkü tam on tane yapmanız lazım ve bir tanesini iptal etmeniz lazım. Daha sonra e, bu işte tam olarak bu soygunu yapmanız lazım. Bu ne diyeyim, marketin soygununu yapmanız lazım. Çünkü bu marketin timer'ı şöyle tam şöyle anlatayım.
Evet.
Her marketi soyduğunuzda belli bir timer var. İşte şey o oradaki satıcıyı tekrar spawnlamak için bir dakika süre bekliyor aslında.
Tamam.
Siz diyelim soydunuz. O alandan çıktıktan sonra bir dakika boyunca göremiyorsunuz. Spawn olmuyor o satıcı. Bu satıcının timer'ı işte bu şeyleri yaptığımızda, setup'ları yaptığımızda bizi oyunun istediğimiz görevine atabiliyor. Eğer doğru dersek.
Allah Allah.
Doğru değeri de şöyle anlatayım. Gerçekten milisaniyelerle ölçülen bir şey. Hani belli bir aralık var doğru şeylerin olduğu. elli üç bin beş yüz ile elli üç bin yedi yüz. Yani elli üç elli üç buçuk saniye ile elli üç nokta yedi saniye
<laughs> Onu denk getirmen gerekiyor yani.
denk getirmen gerekiyor. Şöyle şu an abi koştuğum yer var ya, orada şöyle çok ince hafif bir çizgi var.
Evet.
Böyle sağ tarafına bakarsan kaldırımın hani bir yere kadar çizgi geliyor, bir yerden sonra blurlanıyor.
Aynen. Evet, evet, evet.
Oradan çıktığımız anda e,
Şuraları görebiliyorsunuz arkadaşlar.
gördüğümüz zaman görürsün. Oradan çıktığım anda e, split'i şu anda sol tarafta olan bir tane bir tık aşağıya indireceğim.
Evet.
Hani oradan saymaya başlayacağım çünkü oradan çıktığımız anda timer başlıyor. O alandan çıktığımız anda.
Anladım. Peki sen mesela bunu başarmak için kaç kere denedin abi?
Ya işte ben öyle oturup da hani bunu yapayım diye denemiyorum çünkü hani olup olmayacağı çok şansa bağlı. Bu gayet hani bir deneyeyim bakayım dediğim şey tanesinde oldu hani.
Hadi be.
Çünkü benim bundan önce bir da bir tane daha vardı yaptım. Hani aslında bir yıldan fazla süre var.
Tamam. Oo,
Yani bir yıl boyunca böyle arada sırada denedim denedim. En son işte burada oldu. Ha ama şöyle, eğer şeyi beş, başarabiliyorsanız hani tam o işte elli üç nokta beş ile elli üç nokta yedi arasında geri girmeyi başarabiliyorsanız gene şeyiniz hani yüzde yirmi falan başarı şansınız yani.
süpermiş.
Çünkü o aralıkta yani o aralıktaki değerlerin yüzde yirmisi falan çalışıyor.
Yine kesin değil arkadaşlar yani.
Hani bunun için aslında şey var. Listenin olduğu, değerlerin listesinin olduğu bir şey var. Spreadsheet var ama şu an linkini bilmiyorum, atabilir miyim? Bulabilir miyim? Bulup sana atabilir miyim?
Eğer bulursak biz video altında paylaşırız arkadaşlar.
Ee, işte bu değerler belli. Yani elli üç nokta beş ile elli üç nokta yedi arasında yaklaşık yirmi değer falan var. İşte yüzde yirmiye denk gelecek kadar değer var. Bunlar için de bazıları sadece görevi açıyor. Bizi tek, yani yaptığımız anda görevi başlatmıyor. Görev için marker'ı açıyor. Biz gidip marker'dan görevi başlatıyoruz. Bazıları direkt görevi açıyor.
Anladım abi. Ne yapalım, videoyu devam ettirelim mi?
Şimdi abi devam ettirebilirsin. Şimdi buna çıktığımda dediğim gibi e, timer'ı split yapacağım bir tane. Çünkü o yan taraftaki sayıya dikkat etmek istiyorum. Şu an e, yeşil sayının altındaki sayı benim için işte şey olacak.
Aynen.
De, belirleyici değer olacak.
Önemli olacak.
Ben ona göre atlayacağım. Evet.
Farkındaysanız beş yirmi dokuzda arkadaşlar bir daha timer'ı güncelledi ve bu sayede alttaki best'in yanında yazan yirmi üç saniyeye bakarak ilerliyor şu anda. Yani gereken sayaç o şu anda.
Evet. Bu arada en az bir tane paket topluyorum. Çünkü aldığımız değerlerden bazıları şeyi kontrol ediyor. E, bizdeki parayı kontrol ediyor ve bin bir dolardan azsa paranız başlatamıyorsunuz görevi.
bin bir dolar. <laughs> Efsane ya. Yıllarca oynadığımız bir oyunun böyle şeyleri olduğunu bilmek eğlendiriyor adamı.
Öyle abi ya, çok ilginç şeyler var gerçekten. Hani daha derinlere alsam bu sadece bir kısmı yani. Şimdi burada polis e, arabası olması önemli. Bir tane polis arabası alıyorsunuz. Bir de benim yaptığım gibi soyduktan sonra şeyi e, satıcıyı parayı almayı unutmamanız lazım.
<laughs> Aynen, iki yüz dolar almışsın.
Ben unuttum parayı almayı. O yüzden gidiyorum bir sonra bir tane daha soymaya. Şimdi şöyle önemli bir şey var. elli üç buçuk işte o aralıkta bir kere atladıktan sonra, yani bir kere girdikten sonra bir daha girmemeniz lazım. Çünkü her girişinizde o değer yenileniyor. Hani orada benim bekleyip içeri zıplamamın sebebi de oydu yani.
Anladım.
O değer geldiğinde atlayacaksınız. Bir daha girmeyeceksiniz oraya. Çıkabilirsiniz ama bir daha giremezsiniz. Burada da işte bir talihsizlik oldu. Tam soyarken şey ateş etti dışarıdan. Polis dışarıdan ateş edince adam soygunu yarı.
Daha fazla para vermeye bıraktı. Peki bunlar olmasaydı, bu talihsizlikler olmasaydı ilk onda görebilir miydik mesela seni?
İlk on biraz zor. Çünkü şu an ilk on zannediyorum sekiz dakikalar hep. Benim şu an bunu bitirmem çünkü hani görevi direkt başlatmadığı için en azından bir dokuz buçuk dakika belki on dakika alırdı. Hani bu talihsizlikler de olmasa yine şey olur. Çünkü şu an benim aldığım değer birazdan göreceğiz. Görevi direkt başlatmıyor. Görevin markerını açıyor. Benim gidip marker'a şey yapıp girip başlatmam lazım. Yani satın aldığımız mekandan malikaneye uçmam lazım.
Aynen.
Yani genel olay böyle. Buradan sonra işte yaptığımız şey şu. Parayı topladık.
Tamam.
Polis arabasını. Submission, yani polis görevini hangi tuşunuz başlatıyorsa ona basılı tutuyorsunuz. Daha sonra e, diyelim şeyleri e, telefon açma tuşunuzla, aksiyon tuşu olarak geçiyor yani şeyde.
Evet.
Ona basıp, aksiyon tuşuna basıp yaklaşık bir iki frame içinde, yani çok hızlı bir şekilde diyeyim. Çok hızlı bir şekilde F üç replay'ini oynatmanız lazım.
Süper.
Tab'le oynattığınız zaman, hani yeterince hızlı oynatırsanız replay içinde bir yerleri satın alabiliyorsunuz ve satın aldığınızda şu olması lazım. En azından zaten bin dolarımız olması gerekiyordu.
Evet.
Çünkü satın alacağımız yer bin dolar.
Aynen. Skumore çeki alıyoruz burada.
Replay'den aldığınızda yeterince paranız olması lazım. Ama satın aldıktan sonra satın aldığımız yerden para gitmediği için bin dolarla çok rahat görevi de başlatabiliyoruz. Öyle de güzel bir yanı var. Şimdi ben ikinci denemede yapabildim.
Aynen, süper.
O da biraz zaman kaybettiriyor. Daha sonra satın aldığımızı gördük.
Evet.
Işınlanma oldu. Işınlandıktan sonra hani satın alma ekranı geldi. Bizi gösterdi. O sırada tuttuğumuz caps lock tuşunu, işte submission tuşunu neyse bırakıyoruz.
Evet.
Bıraktığımızda eğer crash yemezsek güzel. Çünkü yüzde doksan ihtimalle oyun crash yiyip kapanacak.
Evet arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Buna yapacak.
Bu ne kadar doğru yaparsa yapsın Yunus Burak burada. Oyunu zaten dosyalarıyla bir şekilde oynamış oluyorsunuz. İçine giriyorsunuz, dışına çıkıyorsunuz. Ve oyun benim yayınlarda görüyorsunuz. Alt tab çekerken bile kaç kere hata veriyor. Bu kadar şeyden sonra crash yeme ihtimali yüzde doksan diyor, görüyorsunuz. Yani ne kadar doğru yaparsan yap, ne kadar harika yaparsan yap, burada oyun hata verme ihtimali çok yüksek.
Yani gerçekten hani o aldığınız değerin tam milisaniye olarak doğru olması lazım. Hani frame perfect atlayış bile yapsanız doğru olmayabilir. Çünkü bir frame üç nokta üç milisaniye sürüyor. Yani siz doğru görmüş olabilirsiniz ama yanlış olabilir. Hani alacağınız değer gerçekten çok önemli. E, Caps Lock'u bıraktıktan sonra her şey otomatik oluyor zaten. Eğer güzel bir değer almışsanız ya görev başlıyor bir anda ya da olmuyor.
Aha.
Hiçbir şey olmaması da şöyle bir yandan iyi bir yandan kötü. Hani iyi demek ki güzel bir değer aldınız. Kötü buraya gelip işte o demin benim yaptığım gibi malikaneye girmeniz lazım.
Malikaneye girdikten sonra görevi başlatabilirsiniz. Bazen şu oluyor. Hani eğer doğru aralıkta tutturamamışsanız diyelim işte elli üç nokta beş ile elli üç nokta yedi arasında tutmadı.
Evet.
Yanlış atladınız ama bilmiyorsunuz. Çünkü kontrol etmeniz de yasak şey olarak. Mesela o değeri cheat engine'e açıp bakamazsın.
Anladım.
Tamamen hani rastgele atladım, buna güvendim diye at, şey yapmanız lazım. Eğer yanlış tutturmuşsanız bazen açılıyor. Hani crash yemiyorsunuz ama geliyorsunuz, burada marker da yok. Başka bir görev açılmış belki.
Anladım. Anladım. Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yapamazsın.
Veya bir anda
Arkadaşlar ufak bir internet problemi yaşadık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçeriye girmiştik en son. Devam et abi sen.
yani şey diyorduk işte, yani farklı değerler ararsanız farklı görevler açılabiliyor bazen, hani denk getiremeyebiliyorsunuz. Hani başka da bir şey yok. Şu an hani dikkat etmeniz gereken sadece görevin yapılışında çok ufak bir farklılık var. Lance'i öldürürken en tepeye çıkıyorsunuz. Şu anda e, şey açılmadığı için, malikane açılmadığı için en fazla dışarı çıkamıyorsunuz.
Evet.
İçeriden vurmanız gerekiyor. İçeriden vurmak için de şöyle ufak bir taktik var. En sona kadar, ta duvara yapışana kadar, duvar var aslında göremiyoruz ama e, diyoruz.
Evet evet çarpıyoruz orada bir.
Bir adım geri çekilip öyle vurabiliyoruz Lance'i. Öyle yaptığımızda çünkü hem Tommy alabiliyor silahı hem de silah duvarı geçiyor şey olarak.
Süper.
Collision'ı geçiyor orada ve vurabiliyoruz. Onun dışında gerisi görevi normal yapmakla ilgili. Biraz hızlıca inip paranız bitmeden e, işte odadakileri öldürmeniz lazım.
Aynen o da çok tehlikeli.
Yani bu görevin olayı zaten görevi başlatıyorsunuz. Bir dakika sonra Lance spawn oluyor. Görevin başlangıcından iki dakika sonra da eğer Lance ölmüşse Sonny spawn oluyor. Yani içeridekileri öldürdükten sonra kenarda oturup bekleyebilirsiniz. Zamanı geldiğinde gidersiniz. Hiç ölüm derdiniz de olmaz. Zaten Rampage'dan dolayı yüz mermi M, M on altı oluyor. M on altı merminiz oluyor.
Evet o çok o zaten işe çok yarıyor burada.
Herkesi öldürmek. Evet. Ondan sonrası G G zaten.
Ve Sony öldü. Direkt olarak on iki elli yedi seksen altıda durduruldu. Zaten izlediğiniz speedrun'ı, yani o helikopterin çarpmaları, bir anda parayı almayı unutması vesaire derken bayağı bir talihsizlik yaşıyor. Buna rağmen on iki elli yedi yapmayı başarıyor. Bu süper bir şey. Yani sizler de speedrun yapmak istiyorsanız deneyebilirsiniz ama bu kolay bir şey değil yani. Anlattığı şeyde gördünüz zaten Yunus Burak'ın inanılmaz hat oyunda crash yiyorsun, sürekli problem yaşıyorsun.
Evet.
Sabır işi yani bu speedrun işi. Bu arada Yunus Burak'la konuştuk, kendisiyle de anlaştık. İlerleyen zamanlarda interneti biraz daha iyi olduğunda yayınlar da yapacağız beraber. Çünkü All Missions'ta da kendisi Türkiye birincisi. Orada kaçtı abi dakika?
Orada da iki dakika yirmi beş bir şey, şu an sonunu hatırlamıyorum da iki, iki saat yirmi beş dakika, pardon, iki dakika değil.
iki saat yirmi beş dakikada bütün görevleriyle G T A Vice City'yi bitirmeyi başarıyor. Bir de yayınımızda onunla beraber oyunu bitireceğiz. Kendisi gene ekran açacak bana. Ben de yayında sizle muhabbet ederken, sohbet ederken yapacağım. Bu ne zaman olur bilmiyorum. İnterneti şu anda ailesinin yanında olduğu için biraz kötüymüş. Zaten biraz sesler kesildi, oradan anlamışsınızdır. Ama bence çok güzel bir video oldu abi.
Evet.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Bunu anlatmamız lazım. Şimdi bana da çok soran oluyor. Ben normalde bunu bunu hani çoğu insan da yapmıyor aslında.
Buyur.
Çünkü dediğim gibi hani şans işi. Çoğu kişi aslında bunun olmadığı, yine glitchlerin kullanıldığı ama daha uzun tüm görevlerin yapıldığı No S S U denen speedrun var.
Aha.
Bu yaptığımız iş S S U olarak geçiyor. Yaptığımız şeyin ne, nasıl diyeyim teknik ismi S S U. Onun olmayan kısmını yapan şu an üç yüze yakın kişi var zannediyorum hani toplamda yapmış olan leaderboard'da. Benim de hani bundansa onu seviyorum. Ve insanların bundan önce onu yapmasını tercih ederim. Çünkü bu bayağı teknik bir şey ve hani yapacağınız işler çok zaman kısıtlı şeyler. Hızlanmanız lazım. Başta öyle daha rahat bir kategoriyle eğer başlamak isteyenler varsa daha rahat bir kategoriyle başlayıp biraz kendilerini hızlandırdıktan sonra ondan sonra eğer istiyorlarsa, akıllarına yatıyorsa yapmalarını tercih ederim ben. Hani bu tür speedrunlar için bir sürü tutorial da var. Benim de kanalımda bir tane var. Hani çok kaliteli bir şey olmasa da zamanında yapmıştım, duruyor. İsteyen bakabilir yani No S S U için.
Açıklama kısmında hem YouTube hem Twitch kanallarını paylaşacağım Yunus Burak'ın bu arada, kontrol edin. Hem de benden gidenler de abone olun kendisine. İlerleyen zamanlarda zaten beraber de video çekeceğiz. Hani güzel bir arkadaşlığımız oldu. Destek vermeyi de unutmayın arkadaşlar.
Oh my God, Tommy, what, what happened?
Burada oyunun sonuna geliyoruz abi.
Böyle.
What does it look like?
Videoya geldiğin için, böyle bir içerik ürettiğim için teşekkür ederim.
It looks like you
Çünkü sürekli bana sorulan bir şey. Biz kendi çapımızda böyle Diaz'ı erken öldürmek tarzı videolar yapıyoruz ama bizim hiçbir şekilde Rampage'dir, F bir'dir, F iki'dir, Caps Lock'a basılı tuttur öyle şeyimiz yok.
ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Sadece git görevleri hızlı bir şekilde yap.
I had a disagreement with a business associate.
Aslında senin yaptığın gerçek bir speedrun.
No, Tommy, I have a disagreement.
Bu açıdan arkadaşlara da güzel bir örnek olmuş oldu.
I sent him an angry letter. Maybe I peed
Tekrar hatırlatıyorum. Bazen anlattığı şeyleri hiç alakanız olmadığı için anlamamış olabilirsiniz. Ama sol altta klavye var zaten. Hangi tuşa bastığı çok açık. Olmadı videonun speedini, hızını azaltırsınız. sıfır yetmiş beşe alırsınız. O zaman kendiniz de rahatça yapabilirsiniz. Not alabilirsiniz. Çünkü bunun gerçekten meraklıları var ve meraklıları için Türkiye'nin en iyisi burada size bir şekilde anlatmış oldu. Tekrardan abi videoya geldiğin için teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
in their mailbox.
Artık eklemek istediğim, hani şu, şunu diyebilirim. Hani biz burada speedrun yapan tek kişi ben değilim. Daha fazla yapanlar var şu an. Çok kimse görmese de. Onlara da hani birkaç kişiyi söyleyeyim buradan. Takip etmek isteyenler olursa. Melis var. Twitch nokta T V slash Melis'le ulaşabilirsiniz. Topal Muharrem var. Kendisi hem San Andreas hem Vice City hem G T A üç speedrunları yapmış birisi. Yani üçlemenin tamamını tek seferde yapmış birisi. Gerçekten e, bir bakmanızı öneririm. Çok da kaliteli bir insan.
Buradan da izleyecek olurlarsa çağrım olsun o zaman. Seni davet ettiğimiz gibi onları da davet edebiliriz. Onlarla da video çekebiliriz. İnşallah ileride ulaşırsak San Andreas G T A üçün de bu tarz speedrun videolarını yapabiliriz abi.
Vallahi iyi olur. Ben sevinirim açıkçası.
O zaman yavaştan videoyu kapatalım. Bugün Yunus Burak Durmuş'la beraberdik. G T A Vice City'de on iki dakika elli yedi saniyede bitirerek dünyada yirmi üçüncü Türkiye'nin de birincisi olan arkadaşımız. Kendisi tekrar tebrik edelim ve videonun sonuna geldiğimizi hatırlatalım. Videoyu beğenerek, yorum atarak ya da bana abone olarak destek olabilirsiniz. Yunus'un da açıklama kısmında linkleri var. Oradan da kendisini takip edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.